Moto Alperen'den herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yaklaşık birkaç ay önce Hollanda'ya taşındım, burada yeni motor alacak mıyım, yeni içerikler nasıl olacak diye bir video çekmiştim ve ondan beri de yeni bir video hazırlayamıyordum. Fakat burada bu yeni motosikletimi almamla birlikte artık yeni videolar gelecek diyebiliriz. Bugün de burada yeni motosikletimi sizlere tanıtarak başlayacağım. Bu videoda bu motosikletin detaylı incelemesine, detaylı teknik özelliklerine çok fazla girmeyeceğim. Fakat kısaca bu motosikletin özelliklerinden bahsedip sonrasında da bu motosikletle ne tür içerikler çekeceğiz, önümüzdeki aylarda bu kanalda ne gibi videolar olacak onları paylaşacağım. Lafı daha fazla uzatmayıp motosikletin brandasını açıp incelemeye başlayacağız ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer ilk defa bu video ile bu kanalı izliyorsanız yalnızca motosiklet incelemeleri değil, aynı zamanda yaptığım turların, gezilerin videolarını, bol virajlı, manzaralı motosiklet rotalarında sürdüğüm, adeta böyle bir rehber niteliğinde kullanabileceğiniz Abi Gelmiyoruz serisi altında da pek çok motosiklet rotası videosu yapıyorum. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olup bu videoları düzenli takip edebilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan ben brandayı açayım ve video başlasın. Evet, havalı bir örtü kaldırma <laughs> videosu olmadı çünkü motosikletin disk kilidini üzerinde unutmuşum. Şimdi onu açacağım, sonra örtüyü kaldıracağım. Evet, karşınızda iki bin altı model yirmi yaşında genç bir delikanlı B M W R bin iki yüz S T. Evet, gördüğünüz üzere yeni motosikletim iki bin altı model R bin iki yüz S T modeli. Türkiye'de pek görmeye alışık olmadığımız, hatta belki de hiç görmediğimiz bir model. Biz çoğunlukla Türkiye'de R motor bloğunun G S versiyonlarını görmeye alışkınız. Aslında Avrupa'da da G S modelleri çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Fakat bu şekilde S T, R, R T gibi farklı kombinasyonları da yine çok yaygın bir şekilde görebiliyorsunuz. Bugün üzerinde konuşacağımız benim motosikletim olan S T modeli ise iki bin beş iki bin yedi yılları arasında üretilmiş ve daha sonrasında R bin iki yüz R S, R bin iki yüz elli R S gibi farklı bir versiyona yerini bırakmış bir model. Adından da anlaşılacağı üzere, yani R bin iki yüz S T'den de anlaşılacağı üzere Sport Touring türünde bir model. Fakat o yıllardaki Sport Touring'ler bugün günümüzde benim de birçok videomda bu motosiklet Sport Touring türünde diye anlattığım, fakat aslında daha uzun bacaklara sahip olan, daha geniş gidonlara, daha rahat bir oturuş pozisyonuna sahip olan crossover diyebileceğimiz türlerden daha farklı. Bu yıllarda üretilen sport touringler bildiğimiz spor motosikletlerin alınıp biraz daha böyle cam koyulup biraz farklı giysiler giydirilip belki biraz daha geniş aks aralığıyla fakat hala Yere daha yakın olan yapısı, daha sportif bir oturuş pozisyonu, daha kısa süspansiyon çalışma aralıkları ve çoğunlukla e, clip-on gidonlarla gelen modeller oluyordu. O yıllarda gördüğümüz Honda V F R bin iki yüzler, Triumph Sprint S T'ler de, e, bu sport touring türlerine örnek olabilir aslında. Şimdi burada süspansiyon çalışma aralığından, bu aks mesafesinden, motosikletin yapısından bahsetmişken isterseniz gelin hızlıca bir teknik özelliklere bakalım. Bu motosikletin gücü ne kadarmış, ne gibi elektronik donanımlar üzerinde bulunuyormuş, onlara bir değinelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
B M W'nin bütün R serisi motorlarında gördüğümüz ikonik hale gelen çift silindirli bin yüz yetmiş cc hacimli Boxer motoruna sahip olan bu model yedi bin beş yüz devirde yaklaşık yüz on beygir güç ve altı bin devirde yüz on beş newton metre tork üretiyor. Ön tarafta çift disk üzerinde dört pistonlu aksiyel frenler ve arkada da iki pistonlu bir fren kaliperi bulunuyor. Süspansiyon sistemi ise yine B M W'nin R modellerinin bir klasiği olarak Telelever ismini verdikleri ön taraftaki çatala direkt bağlı bir Showa yay bulunduruyor. Buradaki çalışma aralığı yüz on milimetre ve herhangi bir ayar bulunmuyor. Arka tarafta ise hem bu yandaki kol vasıtasıyla ön yükleme ayarı yapılabilen hem de bu alttaki vidadan geri sekme ayarı yapılabilen bir Showa monoşok yayı görüyoruz. Buradaki çalışma aralığı ise yüz kırk milimetre. iki yüz yirmi dokuz kilogramlık ıslak ağırlığa, on yediye on yedi inçlik jant çaplarına, şaft aktarmaya ve seksen bir ile seksen üç santimetre arasında ayarlanabilen seleye sahip olan bu motosiklette A B S sistemi dışında elektronik özellikler ve donanım açısından hemen hemen hiçbir ekstra bulunmuyor diyebiliriz. Birer analog hız ve devir saatlerinin yanındaki bu dijital ekranda saati, benzini, soğutma sıvısı sıcaklığını, vites göstergesini ve alt bölümde de trip metreyi görebiliyoruz. Bunun dışında ortalama yakıt tüketimi, menzil, dış havanın sıcaklığı gibi basit veriler dahi bu ekranda bulunmuyor. Fakat buradaki gayet güzel ısınan elcik ısıtmaları kesinlikle atlamamak lazım. Soğuk kış günlerinde çok önemli bir özellik. Evet, teknik özelliklere hızlıca baktık. Şimdi gelin benim bu motosikleti neden tercih ettiğime ve de şu ana kadarki ilk sürüş hissiyatlarıma geçelim.
Evet, şimdi yaklaşık beş ay önce Hollanda'ya ilk geldiğim günden beri ben de sürekli farklı motosiklet modellerine bakıyor. Acaba burada ne tür bir motosiklet alabilirim, nasıl bir motosiklet kullanabilirim diye sürekli araştırıyordum. Fakat bu R bin iki yüz S T modelini son birkaç haftaya kadar hiç görmemiş ve hiç incelememiştim açıkçası. Belki de Türkiye'de abi G S'ler güzel ama çok cansız, çok keyifsiz, çok traktör gibi motor diye konuşulan klişeler benim de bu motor bloğuna, bu R bin iki yüz bloğuna karşı biraz böyle mesafeli durmamı sağlamış olabilir. Bu arada bu R bin iki yüz bloğu traktör gibi motor demişken gelin isterseniz motoru çalıştıralım, bir de sesini dinleyelim.
Evet, <laughs> duyduğunuz üzere çalıştırınca gerçekten böyle bir kamyon, bir traktör çalışıyormuş gibi gür bir şekilde, gürültülü bir şekilde çalışıyor. Böyle kulağa çok hoş gelen bir sesi yok ama ben bunun çalışma sesini, çalışma mantığını daha önce incelemesini de yaptığım Moto Guzzi'nin böyle doksan derece V-Twin motorlarına benzetiyorum. Onlar da zaten hem çalıştığında böyle gaz verdiğinizde sağa sola titreşim yapıyordu. Bu motor da biliyorsunuzdur zaten R bloğu, Boxer motor bloğu aynı şekilde bir karakter gösteriyor. Bir yandan yağmur başladı. <laughs> Umarım artmaz. Artarsa da artık şapkamı kapatıp devam edeceğim. Şimdi sesini dinledik. Motosikletin nasıl çalıştığını duyduk. Tekrar konumuza dönelim. Ben neden bu motosikleti seçtim? Bunu anlatmak için de aslında burada motosiklet bakarken, kendime motosiklet ararken kriterlerim neydi? Onları anlatmak istiyorum size. Birincisi ve benim için en önemli kriter şuydu. Ee, sürdüğüm motosikletten keyif almak istiyordum. Özellikle viraj kabiliyetinin iyi olması, yol tutuşunun iyi olmasını istiyordum. Yani benim gibi motosikletimin de bir viraj sever olmasını istiyordum aslında. İkinci bir önemli kriterse burada çoğunlukla okula gidip gelmek için, yani ulaşım amaçlı kullanacağım ve buraya giderken spor çantası, sırt çantası gibi farklı şeyler taşıdığım için taşıma alanı, bagaj alanı böyle geniş olan bir motosiklet olsun istiyordum. Özellikle bu şekilde yan çantaları ya da en azından bir top case'i olsun istiyordum. Üçüncü kriterimse e, gördüğünüz üzere burası çok yağmurlu bir ülke olduğu için motosiklette mutlaka A B S bulunsun istiyordum. Aslında Türkiye'de kullandığım diğer motosikletlerimde bütün sürüşüm boyunca belki bir ya da iki kere A B S çalışmıştır. Böyle e, progresif bir frenleme ile motosikleti çok rahat durdurabiliyordum A B S'ye gerek kalmadan. Fakat ekstra güvenlikten zarar gelmez diye düşünüp A B S'yi de bir kriter olarak belirlemiştim kendime. Sonuncu kriterim de tabii ki bakımlarının, sigortasının, vergisinin düşük olması, yakıt tüketiminin aynı şekilde düşük olması, hem alırken uygun alabileceğim hem de ikinci elde rahat olarak satabileceğim bir model olmasıydı. Dolayısıyla maddi kriterlerdi diyebiliriz bu son noktaya da. Evet, yağmur biraz artıyor. Mecburen <laughs> şapkamı kapatacağım artık bu noktada. Şimdi bu aldığım motosikletse bu kriterlere baktığımız zaman çok konforlu olmasının yanında bu G S'lere kıyasla çok daha sportif bir sürüş karakteri sunuyor size. Zaten üzerinde A B S de bulunuyor. Burada görebileceğiniz üzere iki tane yan çantası bulunuyor. Bir hayli geniş çantalar bunlar. Çok fazla eşya alabiliyor. İkisine de kask sığabiliyor aynı zamanda. E, buna bir de tabii ki top case eklersem resmen bir araba bagajına dönüşebilir burada. Söylediğim gibi yirmi yaşında bir model olduğu için motor hacmi büyük olmasına rağmen vergisi, sigortası da çok pahalı değil bu motosikletin. Aynı zamanda B M W motosikletler Türkiye'de olduğu gibi burada da ikinci elde nispeten hızlı satılabiliyor.
Dolayısıyla benim tüm kriterlerimi bu motosiklet karşılıyordu diyebilirim. Bunların yanında bunlara ek olarak da burada görebileceğiniz üzere böyle geniş karenajları sayesinde, öndeki ayarlı camı sayesinde beni rüzgardan bayağı bir iyi koruduğunu söyleyebilirim. Şu an kış aylarında neredeyse sıfır derece havalarda bile sürüş yaptığımda hem ön taraftan ciddi bir rüzgar almıyorum hem de bacaklarıma hiç rüzgar gelmiyor. Bacaklarım tamamen burada korumalı şekilde kalıyor diyebilirim. Yani bu şekilde giysili olması, rüzgardan beni koruması, otobanda uzun yolda konforlu olması aslında şu anlama geliyor. Yakında Abi Gelmiyoruz serisinde Hollanda'nın, Belçika'nın, Almanya'nın daha uzak yerlerdeki farklı noktalarına uzun rotalar, uzun yolculuklar yapabiliriz anlamına geliyor. Bu videoları görmek için de takipte kalın derim. Şimdi sürüş hissiyatından bahsedecek olursam henüz birkaç gün önce satın aldığım ve sadece okula gidip gelirken kullandığım için çok detaylı bir sürüş hissiyatı size sunamayacağım. Fakat bu birkaç günlük izlenimimde bile çok keyifli bir sürüşü olduğunu söyleyebilirim. Süspansiyonu gerçekten çok konforlu. Yoldaki herhangi bir bozukluğu size hissettirmiyor. Fakat aynı zamanda böyle aşırı yumuşak, sürekli sallanıyor değil. Gerçekten yola çok iyi bir şekilde tutunuyor ve hem yaptığınız dönüşlerde hem hızlanırken hem araç sollarken gerçekten motosikletin iyi bir şekilde böyle yere bastığını, yere oturduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu heybetli görüntüsüne belki size yüksek gelmiş olan o ıslak ağırlığına rağmen Boxer motoru sayesinde ağırlık dengesi çok aşağıda olduğu için şehir içi sürüşlerinde ya da düşük hızdaki manevralarda da son derece dengeli bir şekilde kontrol edilebiliyor. Şehir içindeki bu sürüş konforunu arttıran diğer bir konu da tabii ki yüksek torku. altı bin devirde yüz on beş Newton metre tork veriyor bu motosiklet ve yüksek viteslerde düşük devirde kalmış olsanız dahi rahat bir şekilde gazı açtığınızda torklanıp hızlanabiliyor. Tabii ki bir önceki kullandığım Triumph Tiger'a, üç silindirli olan Tiger'a kıyasla o kadar da düşük devirlerde iyi performans veremiyor. Yani vitesle biraz daha oynamanızı istiyor. Fakat bir böyle spektruma yerleştirecek olursak e, Triumph Tiger'lar gerçekten en yüksek torkunu çok düşük devirlerde verebilen motosikletler. Onları ayrı bir tarafa koyuyorum. Bir tarafa da böyle Ducati'nin daha çok vites değiştirmenizi isteyen motor bloklarını koyalım. Ee, burada bu R bin iki yüz bloğu bence daha böyle Triumph'a yakın bir tarafta duruyor diyebilirim. Diğer bir beni aslında şaşırtan konu da şu oldu. Ee, gördüğünüz üzere çalıştırdığınız zaman böyle gürül gürül bir yapısı var. Üzerine oturduğunuzda da o motor bloğunun böyle altınızda sağa sola çalıştığını hissedebiliyorsunuz. Fakat yola çıktığınızda, gaz açtığınız zaman ne ayaklıklara, ne gidona, ne aynaya hiçbir şekilde titreşim gelmiyor. Yine bir önceki motorumdan e, örnek verecek olursam Tiger serisinin çok titreşimsiz olduğunu, aşırı konforlu olduğunu hep anlatıyordum önceki videolarımda. Fakat o motosiklette bile belli hızlarda aynalar titremeye başlıyordu.
Benim motosikletime özel bir durum da tabii ki orada olabilir ama burada hem aynalar hiç titremiyor, hem seleye hiçbir titreşim gelmiyor. Gerçekten çok konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Bunlar dediğim gibi şu birkaç günlük yaptığım sürüşten anlayabildiğim ilk izlenimlerim. Dolayısıyla detaylı bir kullanıcı deneyimini ancak birkaç ay kullandıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bu motosikleti almadan önce hiç İngilizce inceleme de bulamamıştım. Belki o noktada bir İngilizce inceleme de yaparım ki merak edenlere, bu motosikleti almak isteyenlere bir faydası olsun. Şimdi evet, sürüş hissiyatı bu şekildeydi ama bu motosikletin tasarımı ile ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum açıkçası. Çünkü almadan önce araştırmalarımı yaptığımda da insanların eleştirdiği noktaların en başında bu motosikletin tasarımı geliyordu. Özellikle de bu ön kafa tasarımı geliyordu. Ben de baktığımda ön kafa tasarımını gerçekten biraz garip bulmuştum ilk başta. Biraz çirkin görünüyor diyebiliriz. Ama bu çirkinliğinde de böyle kendi içinde bir bütünlük var. Bir şekilde gözüme hoş gelen bir şey var diyebilirim. Çünkü önden baktığınızda böyle kocaman bir far var. Altında böyle havalandırma panjurları var. Resmen bir araba gibi de görünüyor bir yandan o panjurlar. Ama yandan baktığınızda buradaki hatları, buradaki kıvrımları bence gerçekten çok sportif, çok güzel görünüyor. Yandan görüntüsünü özellikle çok beğeniyorum diyebilirim. Sonrasında aldıktan sonra bu yan çantaları takıp arkadan baktığımda ise şunu fark ettim. Motosiklet resmen bir hipopotama benziyor. <laughs> Yani böyle sanki arkada kocaman kalçaları, böyle yere daha yakın ama kocaman geniş olan sırtı, önde de böyle uzun kocaman bir kafası var. Altta böyle ağzı gibi duran panjurları var. Yani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama benim gerçekten bu motosiklete hipopotam diyesim geliyor. O kadar benzediğini düşünüyorum. Evet, bu motosikletle ilgili olan kısmı hemen hemen bitirdik diyebilirim. Şimdi bundan sonra Moto Alperen kanalında ne gibi videolar olacak? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Başlangıçta söylediğim gibi hem okul hem çalışma hem bu böyle bütün yoğunluğun arasında elimde hazır videolar olmasına rağmen içerik paylaşamıyordum. Burada bir motosikletimin olmaması da yeni videolar üretmek için en büyük engeldi tabii ki benim adıma. Şimdi burada artık bu motosikletle birlikte ne gibi videolar yapacağım onları anlatmak istiyorum. Birincisi Hollanda'daki trafik sistemi, buradaki trafik kuralları, burada motosiklet sürücülerine olan yaklaşım, e, trafikte motosikletin ne gibi farklı kuralları var bunları anlatmak istiyorum. Çünkü Türkiye ile burası arasında ciddi farklar gördüm açıkçası geldikten sonra. Sizin tarafınızdan da bu gibi konuların ilgi çekeceğini düşünüyorum. O yüzden bu şekilde bazı videolar hazırlamayı planlıyorum. İkincisi ise tabii ki test sürüşleri olacak. Buradaki motor bayilerinin birçoğu genellikle şehir dışında. Dolayısıyla oralara gidip test için motosikletler alamıyordum. Bu aylar içinde pek çok yeni motosiklet geldi buraya da fakat hiçbirini gidip deneyemiyordum. Artık bununla birlikte yeni motosikletleri de test edebiliriz diye umuyorum. Diğer bir konu da yine sizin ilginizi çekeceğini düşündüğüm konulardan biri. Buradaki motosiklet ekipmanı ya da direkt motosiklet satışı yapan bayileri ziyaret etmek ve oradaki fiyatları incelemek olacak. Bu da yine Türkiye ile pek çok farklar görebileceğimiz bir konu başlığı olacak diye düşünüyorum. Diğer bir konu başlığı ise benim çok sevdiğim e, Abi Gelmiyoruz serisinin videoları olacak.
Burada geçirdiğim süre boyunca çok kısıtlı bir çevreyi görebildim. Sadece okula ve işe gidip geldiğim için Hollanda'yı çok fazla keşfedemedim diyebilirim şu ana kadarki süreçte. Ama artık bu motosikletle birlikte hem yeni motosiklet rotalarını hem de bunu yaparken Hollanda'nın farklı yerlerini ve belki de işte Belçika'yı, Almanya'yı yavaş yavaş görebileceğim bu sayede. Aslında benim adıma en çok heyecanla beklediğim konu başlığı bu diyebilirim. Bir diğer konu ise şu, Türkiye ehliyetiyle burada oturum izni aldığınız zaman altı aylık bir süre içerisinde araç kullanabiliyorsunuz. Sonrasında ehliyetinizi Hollanda ehliyetine çevirmeniz, yani tekrardan eğitim alıp sınava girmeniz gerekiyor. Ben de bu süreçte birkaç yerle görüşüp fiyatlar alacağım ve bir ehliyet kursuna başlamayı planlıyorum. Orada da mümkün olduğunca bu eğitim süreci nasıl geçiyor, bizim ülkemizdeki ehliyet sürecinden ne gibi farklılıkları var ve sonrasında e, sınava gelindiği noktada sınavda ne gibi farklılıklar var, mümkün olduğunca onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, şimdilik önümüzdeki dönem için video içeriği planlarım bu şekilde. Sizin de merak ettiğiniz konular varsa aşağıda yorumlarda yazabilirseniz onlara göre ben de bir planlama çıkarmış olabilirim. Ve tabii ki içerikler, videolar hepsi bir yana, en çok istediğim şey bu yeni motosikletimle güzel yerler, güzel yollar keşfetmek, yeni rotalarda sürmek, bol bol viraj yapmak ve tüm eski motosikletlerimde olduğu gibi bununla da çok güzel anılar biriktirmek. Sizden de bu videonun altına yorumlarda işte hayırlı olsunlar, maşallahlar, tekerine taş değmesinleri bekliyorum mutlaka. Evet, artık toparlamak gerekirse bu videonun kısa bir video olmasını, böyle bir hızlıca yeni motorumun tanıtım videosu olmasını istiyordum ama bir yandan da anlatacak çok şeyim varmış. O yüzden bir hayli uzattım, farkındayım. Ama artık yavaş yavaş videoyu sonlandırabiliriz. Bu noktaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni yollarda, yeni rotalarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Moto Alperen geri döndü.